Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda dünya devi akıllı telefon firmaları neden Türkiye'de üretime başlıyor ve bu olay kullanıcılar tarafına yani fiyatlara nasıl yansıyacak bunu konuşacağız. Geçtiğimiz aylarda Oppo Türkiye'de bir fabrika açacağını ve Türkiye'de de üretim yapacağını açıklamıştı. Ondan hemen sonra da Samsung, Tecno ve en sonunda Xiaomi markalarının Türkiye'de üretim yapmak için bazı adımlar attığını gördük. Samsung ve Xiaomi tarafından şu ana kadar bu konuyla alakalı resmi bir açıklama gelmedi ama iki markanın da bu konuda adımlar attığını biliyoruz. Peki bu markalar neden Türkiye'de üretim yapmak istiyor ve bu yerli üretim telefonların fiyatları nasıl olacak? Yani şu anda piyasadaki telefonlara göre fiyatlar ucuzlayacak mı? Kullanıcılara olumlu bir etkisi olacak mı? Gelin birlikte bu konuya birazcık göz atalım. Videoya geçmeden önce de sizlerden bir ricam var. Belki biliyorsunuzdur, geçtiğimiz haftalarda YouTube kanalım çalınmıştı ve geri aldıktan sonra da videolarım eskisi gibi öne çıkmamaya başladı. Bu konuda bana destek olmak için hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olup videoyu beğenip yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. İlk olarak Oppo'dan başlayacak olursak birkaç aydır zaten Oppo'nun Türkiye'de üretime başlayacağı, Türkiye'de fabrika açacağına dair söylentiler dolaşıyordu ve geçtiğimiz haftalarda Oppo yayınladığı bir basın bülteniyle Türkiye'ye yatırım yapacağını doğruladı. Sonrasında da Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından da bir açıklama geldi ve bu üretim haberlerini doğrulayarak bu üretim faaliyetlerini desteklediğini açıkladı. İlk olarak bu üretim faaliyetlerinin sebebinden başlamak istiyorum. Ne oldu da bir anda bu akıllı telefon markaları Türkiye'de üretim kararı aldı? Bu üretim faaliyetlerinin başlamasına sebep olan asıl olay geçtiğimiz aylarda ülkemizde yeni bir ithalatta gözetim uygulaması başlatıldı ve bu uygulama kapsamında devlet akıllı telefon üreticilerinden üretime dair çok detaylı belgeler istedi ve birçok üretici aslında bu belgeleri vermek istemedi. Çünkü üretimle alakalı aslında çok hassas bilgiler isteniyordu. Markaların vermek istemeyeceği türden bilgilerdi. Birçok marka bu belgeleri vermek istemedi ve bunun sonucu olarak da ülkemize girişi 200 dolardan daha az olan telefonların tamamı 200 dolar üzerinden vergilendirilmeye başlandı. Yani bir marka 100 dolar fiyata sahip giriş segmenti bir akıllı telefonu Türkiye'ye getirmek istediğinde telefon 200 dolar üzerinden vergilendirildi ve hani Türkiye'de bu telefon 1500 liraya satılacaksa fiyatı 2500 liraya çıkmak durumunda kaldı ve bu yüzden aslında fark etmişsinizdir belki neredeyse bütün markalar artık giriş segmenti telefonlarını bir anda Türkiye piyasasından çekti. Şu anda akıllı telefon piyasasına baktığımız zaman 2500 liranın altında neredeyse hiçbir telefon bulmanız mümkün değil. Hatta önceki seri telefonlar mesela Xiaomi Redmi Note 8 şu anda 2500 liradan satılıyor. Bunun sebebi de şu anda gümrük gözetim uygulaması. Telefonun fiyatı yaklaşık 130-140 dolar civarlarında ama vergi olarak 200 dolar üzerinden vergilendirildiği için fiyatlar da şişirilmek durumunda kaldı ve bu yüzden markalar giriş orta segment telefonlarını Türkiye'de satamaz hale geldiler. Şu anda da giriş orta segment telefonların fiyatlarını bayağı bir araştırdım ve 2000 liranın altında bulabildiğim tek cihaz General Mobile GM20 oldu. Bunun sebebi de tabii ki cihazın Türkiye'de üretilmesi.
Markaların da aslında Türkiye'de üretim yapmak istemesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Giriş ve orta segment telefonlarını Türkiye'de üretirlerse satmak istedikleri fiyat üzerinden vergilendirebilecekler. Bu sayede de eskisi gibi uygun fiyatlı cihazlar piyasaya sürebilecekler. Oppo ve Xiaomi gibi markaların Türkiye'de üretim yapacağı haberleri yayınlandıktan sonra sosyal medyada çok yanlış paylaşımlar yapıldı. Birçok kişi Çinli markaların Türkiye'de üretim yapmasını Türkiye'deki iş gücünün Çin'den daha ucuz olduğuna yorumladı ama bu gerçekten çok yanlış bir yorum. Bu markalar zaten üretimlerini Türkiye'ye taşımıyorlar. Sadece uygun fiyatlı telefonlarını Türkiye'de üretiyorlar ve bu sayede hem Türkiye pazarında etkin olabilecekler hem de Avrupa'ya kolay dağıtım yapabilecekleri bir merkez haline getirmek istiyorlar Türkiye'yi. Çünkü Türkiye telefon tarafında çok etkin bir pazar ve her yıl yaklaşık 10 milyon tane telefon satılıyor ve markalar buradaki pazar paylarını kaybetmek istemiyorlar. Tabii ki bu satılan 10 milyon cihazın birçoğu giriş ve orta segment sınıflarda. Bu yüzden markalar uygun fiyatlı telefonlarını Türkiye'de kullanıcılarla buluşturmak istiyor. Bu sayede de Türkiye'deki pazar paylarını tekrardan arttırabilecekler. Peki bu olayın kullanıcılar tarafına etkisi nasıl olacak diye soracak olursanız maalesef bu 200 dolarlık vergi muhabbeti dışında Türkiye'de yapılan üretimlerde farklı bir vergi indirimi olmayacak. O yüzden de akıllı telefonlarda genel bir fiyat düşüşü beklemek yanlış. Ama kullanıcılar tarafından şöyle bir artış olacak. Son birkaç aydır biraz önce dediğim gibi piyasada giriş orta segment bir telefon alamıyorsunuz. Yani 2000 liranın altında güncel bir telefon almanız mümkün değil. Bunun sebebi de zaten videonun başından beri bahsettiğim bu 200 dolarlık vergi olayı. Markalar önümüzdeki aylarda Türkiye'deki üretimlerine ve dağıtımlarına hızlı bir şekilde başlayacaklar ve hemen sonrasında da artık tekrardan 2000 liranın altında giriş ve orta segment cihazlar görmeye devam edeceğiz. Hatta giriş segment cihazları tekrardan 1000-1500 lira civarlarında görebilmemiz mümkün. En azından benim düşüncem bu şekilde. İnşallah da bu şekilde olur ki Türkiye'de de tekrardan uygun fiyatlı modellerin satışını görebiliriz. Özetleyecek olursak markaların Türkiye'de üretime başlaması genel olarak bizim için de iyi olacaktır diye düşünüyorum. Fiyatlar tarafında da giriş ve orta segment cihazların fiyatlarına etkisi olacaktır ama genel bir fiyat düşüşü beklemek yanlış olur. Çünkü markalar tabii ki amiral gemisi cihazlarını burada üretmeyecekler. Sadece bu 200 dolar vergi muhabbetinden kaçabilmek için giriş ve orta segment cihazlarını, yani 200 doların altındaki cihazlarının üretimlerini Türkiye'de yapacaklar. Bu konuyla alakalı yeni gelişmeler olursa da Instagram hesabım üzerinden yapacağım paylaşımlarla sizi de bilgilendiririm. Bu videonun da artık böyle sonuna gelelim. Sormak istediğiniz tüm soruları benimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.